Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gerçekten çok ilginç. Kur'an'a bakacağız ama bu defa peygamber kıssaları ya da mucizeler için değil, çok daha temel, çok daha hepimizi ilgilendiren bir şeye odaklanacağız. Bir insan, bir karakter sıfırdan nasıl inşa edilir? İşte bu sorunun cevabını arayan bir hikaye bu. Hadi konuya dalalım. Karşımıza bilge bir baba çıkıyor, Lokman. Ve bir de oğlu var. İşte bu oğul, hayata dair en derin derslerden birinin tam merkezinde olmasına rağmen ismi yok. Hiçbir yerde geçmiyor. Peki neden ismi yok? İşte bütün mesele de bu zaten. Kur'an bunu bilerek, kasıtlı olarak yapıyor. Bu bir unutkanlık ya da ihmal değil, tam tersi, hikayenin kilit noktası. Çünkü o isimsiz oğul aslında hepimizi temsil ediyor. Bir nevi bizim yerimize, hepimizin yerine orada duruyor. Yani bu çocuk öyle seçilmiş, özel güçleri olan, mucizeler gösteren biri falan değil. Tam tersi. Kaynaklara baktığımızda onun için sıradan, hatta karakteri için henüz şekillenmemiş, ham gibi ifadeler kullanılıyor. Ve hikayeyi bu kadar değerli kılan da tam olarak bu. Çünkü o, hepimizin içindeki potansiyeli temsil ediyor. Aynen öyle. Tıpkı bir ustanın elinde şekillenmeyi bekleyen taze, yumuşak bir kil gibi. İşte o, babasından alacağı hayat dersleriyle, o bilgelikle yoğrulmaya hazır, en saf, en ham haldeki insanlığı simgeliyor. Peki bu insanı inşa etme projesinin, bu taslağın ilk adımı ne? Lokman işe nereden başlıyor? En temelden. Asla taviz verilemeyecek o binanın ilk ve en önemli taşından başlıyor. Bakın, daha ahlaktan, görgü kurallarından, toplum içinde nasıl davranacağımızdan falan hiç bahsetmeden önce ilk emir, ilk ilke geliyor, inancın temeli. Lokman'a göre diğer her şey ama her şey işte bu tek ve hayati noktanın üzerine kurulmak zorunda. Yoksa bütün bina çürük olur. Ve neden bu kadar önemli olduğunu da çok net bir dille ifade ediyor. Diyor ki, çünkü şirk, yani Allah'a ortak koşmak, gerçekten en büyük zulümdür. Zulüm kelimesi kullanılıyor, hem de en büyük zulüm. Bu, bu insan taslağında temelin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Eğer temel hatalıysa üzerine inşa edeceğiniz bütün ahlak, bütün etik yapı hepsi tehlikeye girer. Tamam, temelimiz artık sağlam. Şimdi inşaat dışarıya doğru değil, içeriye doğru devam ediyor. Sıra karakterin iç dünyasını, yani vicdanını inşa etmeye geldi. Ve bu vicdanı inşa ederken kullanılan benzetme inanılmaz. Yaptığın şey bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa bile Allah onu ortaya çıkarır. Bakın, buradaki mesele birilerini korkutmak, cezayla tehdit etmek değil. Amaç, insanın içine sarsılmaz bir farkındalık yerleştirmek. Hiçbir şeyin, en küçücük bir hareketin bile kaybolup gitmediği bilinci.
İşte biz buna iç pusula ya da iç navigasyon sistemi diyebiliriz. Yani kimse sizi izlemiyorken bile her an sorumlu olduğunuzun o sarsılmaz farkındalığı. Vicdan dediğimiz şeyin temeli de tam olarak bu. Sizi başkaları ne der diye değil, sırf doğru olduğu için doğru olanı yapmayı iten o iç mekanizma. Peki bu iç pusula ilk olarak hangi yönü gösteriyor? Şükranı ve vefayı. Bakın hemen ardından gelen tavsiye anne babaya saygı. Yani o soyut inanç kavramı hemen somut bir eyleme, en yakınımızdakilere karşı vefalı olmaya bağlanıyor. Şimdi sağlam bir temel attık, harika bir iç pusula, yani vicdan inşa ettik ama bütün bunlar bizim bu dünyadaki duruşumuzu, yürüyüşümüzü, davranışlarımızı etkilemiyorsa ne işe yarar ki? Hiçbir işe yaramaz. İşte bu yüzden en kritik nokta bu iç dünyanın dışarıya, eyleme nasıl yansıdığı. Bu insan taslağı öyle kenara çekilip kendi halinde iyi bir insan olmanızı beklemiyor. Bu pasif bir iyilik. İstenen şey ise aktif sorumluluk. Yani, yani namaz kılacaksın, iyiliği yayacaksın, kötülüğe engel olacaksın ve bütün bunları yaparken karşına çıkacak zorluklara sabırla göğüs gereceksin. Gördüğünüz gibi toplumdan elini eteğini çeken değil, toplumun tam merkezinde duran bir birey profili çiziliyor.
Ve bu aktif rolü oynarken de bir şeyi asla unutmayacaksın, tevazu. Lokman oğluna çok net, çok pratik kurallar veriyor. Diyor ki, insanları küçümseme, onlara tepeden bakma, yeryüzünde kibirle çalım satarak yürüme ve sesini yükseltme.
Ve son noktayı öyle bir benzetmeyle koyuyor ki unutmak imkansız. Unutma ki diyor, seslerin en çirkini eşeklerin ağırmasıdır. Gerçekten çok çarpıcı bir benzetme. Mesaj çok net. Kibirli olmak, bağırıp çağırmak sadece yanlış değil, aynı zamanda çirkin bir şeydir. Peki, taslağı adım adım takip ettik. Temeli gördük, iç dünyayı inşa ettik, dışa yansımasını da konuştuk. Her şey tamam ama hikayenin sonu ne? Nasıl bitiyor bu öykü? İşte işin en can alıcı, en dahice noktası da burası. Kur'an, o oğula ne olduğu hakkında tek kelime etmiyor. O öğütleri dinledi mi, iyi bir hayat yaşadı mı, sonunda ne oldu hiçbirini bilmiyoruz. Hikaye bir anda bitiveriyor. Ve bunun çok derin bir sebebi var. Hikaye tam da bu yüzden yarım kalıyor çünkü asıl mesele o çocuk değildi. Onun kim olduğu, ne yaptığı hiçbir zaman önemli olmadı. O sadece bir semboldü, bir arketipti, öğüdü alan kişiydi. Çünkü o isimsiz oğul aslında bu öğütleri duyan her birimiziz. Her çağda, her coğrafyada. O sensin, benim, biziz. Hikaye tam da bu yüzden bitirilmemiş. Çünkü sonunu yazma görevi bize bırakılmış. Asıl soru o çocuğun ne yaptığı değil. Asıl soru şu: sen bu öğütlerle ne yapacaksın? Kendi hayat hikayenin sonunu nasıl yazacaksın?